Hem Türkiye'de hem dünyada jimnastiği adım adım izliyorum. Kim için izliyorum? Ben kendim için izliyorum. Yani sadece kendi duygularımı tatmin etmek istiyorum. Ama yetmiş altı yılından iki bin iki yılına kadar yirmi altı sene bil fiil her olayın içinde oldum. Jimnastiğin olumlu veya olumsuz bütün gelişmelerinde antrenör olarak, teknik komite başkanı olarak ve federasyon as başkanı olarak içinde oldum. Yani bu yirmi altı sene içinde hem tesislerin geliştirilmesinde, hem antrenör seminerlerinde hepsinde e, katkım olduğuna inanıyorum. Hatta bunların en önemli katkılarından birisi de e, bir uluslararası antrenör kursuna Kamil Hoca ile birlikte gitmemizdir. İsviçre'de, e, Maglingen'de uluslararası bir antrenör kursuna gittik beraber Kamil Hoca ile birlikte. Bir on beş gün süren bir kurstu. Çok faydalı, çok güzel bir e, kurstu ve kursun hocası da e, eski Doğu Alman e, Cimnastik Federasyonu Teknik Komite Başkanı Karl-Heinz Joschke, belki sizin zamanınızda vardır. Oydu, o öğretmen antrenördü. Çok faydasını gördük. Yani Kamil Hoca ile ben o, zaman, o nedenle çok iyi anlaşırız. Ee, hem dünya görüşlerimiz de aynıdır, hem çalışma yöntemlerimiz de birbirine uyar. Severim ben Kamil Hoca'yı. Çok severiz. Yani e, anılar çok. Hakikaten anılar çok. Size bu arada tabii söylemeyi unuttum. Olcay, benim kitaplarım var yukarıda, onları getirir misiniz? Üç tane de kitap yazdım ben bu arada. Belki haberiniz vardır, bilmiyorum.
Üçü de var bende.
Evet, onlar için de çok büyük emekler verdim ben. Hatta bir tanesinin hazırlanmasına Almanya'da başladım ve burada üç senede, dört senede, ancak üç senede yetmiş altıda çıktı galiba. Ee, okullarda aleti jimnastik diye. Ondan sonra seksen dörttü galiba Spor Akademisi'nde hocayken serbest jimnastik diye bir kitap. Sonra işte e, sağlık topuyla güç geliştirme diye bir kitap yazdım. Yani bunların hepsi tabii mesleki, e, benim mesleğimin gereği olan şeylerdi. Ama bir tek şuna üzülüyorum.
O zamanın koşullarında, o zamanın cimnastik seviyesi okullarda nasıldı? Nasıl olması gerekiyor diye biz o kitabı yazdık. Bugün hangi seviyede? Bakıyorum da arpa boyu kadar yol gitmemiş. Yani yetmiş altıda demişiz ki okullarda aletli cimnastik böyle olmalı, böyle olmalı. Tekrar o kitabı yenilemeye kalksak üzerine hiçbir şey koymak gerekmiyor bence. Hiçbir şey koymayacaksınız. Çünkü o seviyeye zaten hiç kimse gelmedik. Bir tek üzüntüm de bu yani. Hiçbir faaliyet yok okullarda. Hatta, hatta çok önemli bir e, girişimde bulunduk o zaman. Hangi dönemimde hatırlamıyorum. kırk, kırk takım yerli alet yaptırdım. Yani barfix paralel, asimetrik paralel, denge, halka. Hepsinden kırkar tane yaptırdık. İhalesini Spor Bakanlığı'na yaptırdık. Parasını Spor Bakanlığı ödedi. Ve bu aletleri yapıp okullara da dağıttık. Tabii plansızlık. Okullara dağıtıyorsun ama okulda öğretmen yok. Onu kullanacak antrenör yok. Orada e, çok pahalı olur diye barlarını ithal edip ithal getirttirip paralel, asimetrik paralel ve barfix'in barlarını ithal getirttirip takmamız lazımdı. Ama ihaleye alan firmada e, çok böyle araştırma yapmadan, yatırım yapmadan sadece e, profil demirlere barfix demiri yaptı. Asimetrik paralel barları kırıldı. Barlar demir, yani heder oldu gitti o kırk takım malzeme. Halbuki çok da büyük bir yatırımdı yani. O yatırım, o yatırımın karşılığını göremedik. Ona da üzülüyorum şimdi. O kadar yatırımın karşılığını cimnastik olarak o bize geri dönmedi.
Benim hanım da kırdı bir sefer. Asimetrik bar, bar, barı, alt barını kırdı.
Ya.
Ciddi misin?
Kadıköy Halk Eğitim'de. Belki o takımlardandır onlar.
Belki onlardan birisiydi. Evet. Yani
Çat diye kırıldı bar.
bir de ona üzülürüm yani. O, onun karşılığını alamadık. kırk takım demek kırk okul demekti.
Evet.
kırk okul demek ne bileyim beşerden iki yüz tane cimnastik demekti. Örneğin. İşte onu da başarılı olamadık maalesef.
Başka bir şey yoksa bir veda konuşması yapın. Bitirelim.
Olur, olur. Ee, şeyde ve size teşekkür ederim. Sağ olun. Cimnastik için çok büyük bir hizmet yapıyorsunuz. Bu e, gelecek kuşaklara bir e, dokümantasyon olarak kalacak. En azından insanlar gelecekte, geçmişte kimler jimnastiğe hizmet etmiş, kimler ne yapmış, onları görecekler. Belki biz e, bu dünyada olmayacağız ama hatırlayacaklar belki de bizi. E, gerçekten e, bu konuda federasyonun yardımı da gerçekten şükran duyuyorum. Yani federasyonun bu konuda yardımı da takdire şayan. Umarım bu çalışmaların sonucunda e, hakikaten çok detaylı bir dokümantasyon belge elimizde olur. Biz de saklarız. Sizin eseriniz olur bu da. Teşekkür ederiz. Sağ olun.